Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün size alım satım eğitim setimize devam edeceğim. Üçüncü indikatörümüz olarak öncü indikatörünü size tanıtacağım. Öncü indikatörü nasıl çalışır, nasıl uygulanır, hangi noktalarda daha verimli olarak bu sinyallerden yararlanabiliriz? Bunları size anlatacağım. En fazla kullanacağımız indikatör olacak. Çünkü diğer indikatörlerle birlikte kombine bir şekilde kullanılacak. Diğer indikatörler bize biraz daha geç sinyal verirken öncü indikatörü bize daha erken sinyal verebiliyor. Zaten en önemli özelliği de bu, bu indikatörün. Bize erken sinyal vererek daha erkenden bir alım yaparak daha çok ka-, kar kazanabileceğimiz ve diğer indikatörlerle bunu doğrulayarak daha güvenli alımlar yapabileceğimiz bir indikatör. En sağlam olarak aylık grafiklerde faydasını görürüz ve haftalık grafiklerde de bunu kontrol ederek güvence altına alırız. Sadece tepe ve dip nokta-, noktalarında al-sat sinyalleri üretir bu indikatör. Hemen geçmek istiyorum. Panel editöre eklediğimiz formülle, formüller kısmına geldikten sonra öncü indikatörüne geliyoruz. İlk önce hisse senetlerinden başlamak istiyorum. Aselsan'ın hisse senedine geldiğim zaman haftalık grafikte zaten bugüne kadar toplam iki elin parmağını geçmeyen sayıda al sinyali üretmiş Aselsan. iki bin on beş senesine gel-, geldiğim zaman iki bin on beş yirmi bir Eylül'de geldiğim zaman al sinyalini altı nokta yetmiş altıdan üretiyor. Ve ondan sonra çok büyük bir çıkış elde ediyoruz. Yaklaşık olarak kırk yedilere kadar geliyor. Ondan sonra satla bir satış sinyali geliyor. Ve yeniden al sinyalimiz gelmiş haftalık grafikte. Al sinyalimiz yirmi birden geliyor. Sat sinyalimiz yirmi dokuzda geliyor arkadaşlar. Yine burada da al sinyalimiz sıfır, e, on sekiz nokta on ikiden geliyor. Sat sinyalimiz on dokuz nokta yetmişten geliyor. Şu ara bölgelerde al veya sat sinyali üretmiyor. Al, daha doğrusu al sinyali üretmiyor arkadaşlar. Sat sinyalleri üretebiliyor ama al sinyalleri üretemiyor. Buralarda da eğer mavi çizgi, yeşil çizgi yukarıya doğru kestiği zaman al sinyali olarak öngörebiliriz ve buralardan alım yapabiliriz arkadaşlar. Yine orta bölgeden aldıktan sonra sat sinyalimiz yine yirmi dokuz nokta yetmiş altıda gelmiş.
Şu büyük düşüşte değil de ondan iki önce olan mumdaki bir düşük mumda gelmiş arkadaşlar sat sinyali. Bu da düşüş gelmeden önce bize erken sinyal vermesi zararımızın önüne geçiyor. Kar olarak da daha önceden haber vermesi daha çok kar kazandırıyor bize. Haftalık grafikte böyle incelenmesi. Günlük grafiğe geçince hisse senetlerinde yine yine burada yirmi nokta altmışta bir, daha doğrusu yirmi iki nokta yetmişte bir al sinyali üretmiş. Tepede de yirmi yedi nokta yirmi ikide sat sinyali üretmiş arkadaşlar. Burada da mesela orta tarafta bir al sinyali yazmıyor ama orta tarafta eğer mavi çizgi keserse bir al sinyali olarak görebiliriz. Burada da kesmiş, al sinyalimiz gelmiş ve yukarıya doğru bir artış gözlemlenmiş. En iyi sinyaller buradaki alt tarafta üretilen al sinyalleri arkadaşlar. Orta tarafta da evet al sinyalleri üretiliyor ama benim en güvendiğim nokta alt taraflardaki al sinyalleri. Her alt taraftaki al sinyali geldikten sonra bir artış, yukarıda da sat sinyali görünce bir azalış. Yine art, burada al sinyali artış, sat sinyali azalış. Bu şekilde haftalık ve günlükte hisse senetlerini takip edebilirsiniz. Forex piyasasına geçtikten sonra günlük ve haftalıkta yine Forex piyasalarında çok iyi çalışıyor. Yine hisse senetlerindeki gibi aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Ve benim uzmanlık alanım olan kripto para piyasalarında bu öncü indikatörü nasıl uygulanır? beş dakikalık kısa vadeli grafiklerde öncü indikatörü e, kripto paraların dalgalanmış, yani dalgalanan piyasasının grafiklerinde çok güzel kazançlar elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Mesela beş dakikalık grafiğe geldiğimiz zaman A sinyalini bize sıfır nokta on dokuz Ripple'da vermiş. Sat sinyalini sıfır nokta on dokuz bin dört yüz otuz birde vermiş. Yine aynı şekil burada da alım, burada satım. Burada alım, tam bu noktada satım. Her düşüşten sonra çizgilerimizi kestikten sonra alım ve satım. beş dakikalık grafikte bize dakikalık olarak günlük traderlar olarak güzel kazandırabilecek, bize erken sinyaller verebilecek bir indikatör. Evet, bazen yanlış sinyaller verebiliyor. O yanlış sinyallerde de mesela buradan aldınız, hemen dönmüş, hemen satmanız lazım. Buradan aldınız, sat sinyali gel- gelmemiş, devam etmiş, sat sinyali geldiği yerde sattınız. Yine yukarıya doğru bir dönüş, al, Sat. Al, sat. Çok güzel bir indikatör arkadaşlar ve en fazla kullanacağımız indikatör. Diğer indikatörlerle beraber kombine bir şekilde kullanırsak bize çok çok faydası olur. Çünkü erken sinyaller üretmesi bizim için çok önemli. Diğerleriyle beraber kombine bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar diğer eğitim setimizin videolarında görüşmek üzere.